Evet, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber inşallah okulumuz rehber öğretmeni Semanur Şavlı Hanım ile birlikte YKS sürecinde olan adaylar için, arkadaşlar için güzel bir yayın gerçekleştireceğiz. Onların son 3 hafta kala neler yapması, neler yapmamasıyla ilgili sorular soracağız hocamıza inşallah. Güzel bir yayın olacak kendisiyle. <clears throat> İnşallah YKS'ye hazırlanan öğrencilerimiz için güzel bir sınav öncesi hem motive hem de yapması dediğim gibi ve yapmaması gerekenlerin neler olduğuna dair bilgiler alacak arkadaşlarımız. Hemen kontrol ediyorum hocamızın gelip gelmediğini. Hocamız henüz gelmemiş. Eğer şu anda da bizleri izleyen YKS adayları varsa sorular sorabilirler yorumlar kısmından. Hocamıza inşallah iletiriz sorularınızı. Tekrar kontrol ediyorum. Gelmemiş henüz. Yani sorular olan arkadaşlarımız varsa dediğim gibi sorular sorabilirsiniz. Hocamıza iletiriz inşallah. Evet, hocamıza müsaadenizle hatırlatma yapmak istiyorum. Aleykümselam. Henüz katılmamış. Tekrar kontrol ediyorum. Çok özür dilerim. Aleykümselam. İnşallah YKS'ye çalışan arkadaşlarımız için güzel bir yayın olacağını temenni ediyorum. Evet, hocamızı hemen yayına davet ediyorum arkadaşlar. Kusura bakmayınız. Bağlanıyor. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhabalar Süleyman, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız hocam?
Bir saniye. Evet hocam. Malumunuz gençlerimiz evdeydi. Genç arkadaşlar daha doğrusu. Uzun bir aradan sonra sınava az bir zaman kaldı. Onlar için de güzel bir yayın olacak inşallah hocam.
İnşallah.
Dilerseniz soruları aktarayım hocam ben sizlere sorularımı.
Tamam.
Hocam malumunuz dediğim gibi bir uzun bir süredir aradaydık diyelim, tatil demeyelim. Bu pandemi sürecinin YKS öğrencileri için ne gibi bir faydası oldu? Krizi fırsata çevirebildiler mi sizce? Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Yani bu noktada şu yorumu yapabiliriz aslında. Tüm öğrenciler için tabii ki krizin fırsata çevrilmesi çok mümkün olmadı. Başından beri aslında bu sürecin konuştuğumuz şey bu. Yani bu süreci fırsata çevirebilen öğrenci bu sınavda başarılı olacak dedik en başından beri. Ben kendi öğrencimin bunu yaptığını düşünüyorum.
Evet.
Sorumluluk alanımdaki öğrencilerimin. Bunu da şu şekilde yaptık. Bu süreçte öğrenciler okullarından, hocalarından uzak kaldıkları için birazcık işte sorularımı çözdüremeyeceğim, işte anlamadığım konuları soramayacağım, yetiştiremeyeceğim, ben işte şu hocamla çalışacaktım vesaire derken tabii ki ister istemez girdiler.
Evet.
Yani bu çok normaldi. Sürecin başında bir de tabii ki belirsizlikler vardı ilk başta. Neyin nasıl olacağı, sınavın ne zaman, hangi koşullarda yapılacağı belli değildi. Belirsizlik zaten başlı başına bir stres faktörü tüm öğrenciler için, tüm insanlar için bu böyle. O yüzden ilk başta tabii tedirgin oldu.
Evet.
Ama başından beri şunu söyledik öğrencilere. Geçenlerde de yine bir bilgilendirme videosu çekmiştim bununla ilgili. Başından beri dedik ki siz bu süreçte ne kadar fazla çalışmaya devam ederseniz, ne kadar ipin ucunu bırakma...
Yayında bir don
Dondu mu?
sesim kesildi. Şu anda iyi.
Tamam.
Buyurun.
Ne kadar bu süreçte ipin ucunu bırakmazsak, kaçırmazsak, kendimizi kontrol edebilirsek o kadar iyi olacağız dedik ve genel olarak da bunu ben başardığımızı düşünüyorum. Belirsizliklerin de bir an önce işte süreçte bakanlığın ve YÖK'ün birlikte koordineli bir şekilde çalışmasıyla belirsizlikler ne kadar azaldı, belirsizlikler azaldıkça süreçte tabii ki daha iyileşmeye başladı.
Evet.
Bu şekilde öğrenciler tabii ki daha iyi çalışmaya devam etmiş oldular. Tabii ki burada online eğitimin de payı büyük oldu. Yani okulumuzdaki hiçbir öğretmen çocukların üzerinden ellerini çekti. Tüm idari olarak, öğretmenler olarak hep yanlarında oldular. Bu da onlar için iyi oldu. Kriz zamanlarında biz başarının daha çok geldiğini görürüz. Aslında tarihte de her zaman böyle olmuştur. Yani en ünlü bilim adamları, ünlü işte buluşlarını hep savaş dönemlerinde, salgın hastalık dönemlerinde eve kapandıkları sıralarda icat etmişlerdir. Ya da şairler, işte ressamlar hepsi bu en güzel, en ünlü tablolarını, işte sen daha iyi bilirsin sanat anlamında eserlerini bu tarz dönemlerde olağanüstü durumları, krizleri fırsata çevirerek ünlerine ün katmışlardır. O yüzden biz de bu dönemi bence birazcık daha fırsata çevirdik. Bu krizi yönettik diye düşünüyorum ben. Sınava da 3 haftalık bir zaman kaldı. Bu noktadan sonra da yapacaklarımız aslında çok büyük önem taşıyor.
Evet hocam, onu zikrettiniz. O konu hakkında da soru sormak istiyorum. Hani son 3 hafta kaldı. Öğrencilerimiz bu son 3 haftayı nasıl değerlendirmeli, neler yapılmamalı ya da neler yapılmamalı diyelim.
Aslında şöyle, ilk başta şunu yapmamız gerekiyor. Çalışma temposunu çok fazla artırmak ya da çok fazla azaltmak bu süreçte birincil yanlış. Neden? Çünkü normal daha az çalışan bir öğrenci 3 hafta kaldı diye daha fazla çalıştığında potansiyelinin çok fazla üstüne çıkmış oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde de tabii ki daha kötü bir sonuç elde etmesi olası. Ya da çok fazla çalışan bir öğrenci nasıl olsa 3 hafta kaldı diye tempoyu bir anda aşağı çektiği zaman yine bu da olumsuz bir sonuç elde etmesine sebep oluyor. Aslında burada yapmamız gereken en önemli şey tempomuzu bozmamak. Yani nasıl çalışıyorsak, sene sürecin başından beri nasıl ilerlediysek bu şekilde devam etmek. Tabii deneme sayımızı artıracağız, soru sayımızı, tekrar sayımızı artıracağız. Bundan bahsetmiyorum. Sadece günde şu an 3 saat çalışmaya alışmış bir öğrenci bunu 7 saate birden çektiğinde mesela muhtemelen onun için bir sorun oluşturacaktır. Vücudu da buna uyum sağlayamayacaktır. O yüzden başlıca bunu yapmamak gerekiyor. İkincisi, yine şunu düşünerek çalışmak gerekiyor. Normal zamanda belki yapamayacağı bir sınavdı bu ama şu andaki krizden faydalanarak yapabileceği bir sınav nasıl? YKS her zaman bir psikolojik sınav da olmuştur aynı zamanda. Yani akademik yeterliliği ölçtüğü kadar her zaman psikolojik yeterliliği de ölçmüştür. Kim sınav yükünün altından kalktıysa hep başarılı olmuştur. Yani şu anda YKS birincisiyle, mesela geçen senenin YKS birincisiyle 3 birincisi ya da 4 birincisi arasında sınava çalışma metodu, ne bileyim zeka anlamındaki IQ puanı gibi derecelerde çok büyük farklılıklar yok. Sadece ne farklılığı var? Sınav anındaki, işte sınava az bir zaman kalmış durumdaki yaptıkları aktiviteler, çalışmalar, çalışma temposu tamamen farklı olan şey psikolojik sağlamlığı korumak aslında. İki öğrenci arasında bininci, üç bininci ya da birinci arasındaki farklılıklar tamamen psikolojik sağlamlığı korumaya yönelik. O yüzden yapmamız gereken birinci şeylerden bir tanesi psikolojik sağlamlığımızı korumak, strese kendimizi kaptırmamak. Nasıl stres yapmayacağız peki? Durum değerlendirmesi yapmak, stres yapmamamız için yapmamız gereken şeylerden biri. Durum değerlendirmesi yapmaktan kastımız ne burada? Ben neleri yaptım, neleri başardım, neleri bitirdim. Yani ben işte şunu çalışmadım, ben matematikte şu konuyu eksik bıraktım. Bunlara odaklanmak değil de ben şunu yaptım, ben şu konuyu bitirdim. İşte sınavda çok fazla konu gelen bir konu hakkında çok fazla bilgi sahibiyim gibi olumlu taraflara odaklanmak aslında bizim stresimizi azaltacak faktörlerden kesinlikle bir tanesi olacak. O yüzden bu noktada durum değerlendirmemizi tamamen bu tarafa çekerek yapmamız gerekiyor. Bu sorunun cevabı birazcık uzun bu arada. <laughs> Onu söyleyeyim şimdi.
Buyurun.
Başka ne yapmalıyım? Unuttum, şu konuyu hatırlamıyorum. Mesela oturup işte kendi kendimize çok fazla da kalmamamız gereken bir dönem aslında sınava son 3 hafta kalmışken. Oturup işte trigonometri konusu geldi aklımıza.
Evet.
Ben bir trigonometrinin hepsini hatırlayayım. Yani bu düşünce çok doğru değil. Oturup bir anda trigonometrinin hepsinin sınav stresi bu kadar yoğun bir dönemdeyken aklına gelmesi çok mümkün değil. Neden? Çünkü genel anlamda bir konuyu zaten bir anda hatırlamak mümkün olmadığı için stres altında hatırlamak hiç mümkün değil. O yüzden mesela işte trigonometriden karşına bir soru geldi. Bunu yapabilecek bilişsel yeterliliğin var. Ama sen trigonometriyi bir hatırlayayım ya dediğin zaman işte o yeterliliği kaybetmiş oluyorsun. Kendini strese sokmuş oluyorsun. O yüzden mutlaka ve mutlaka yapmamamız gereken şeylerden bir tanesi genel bir konu hatırlamak, hepsini hatırlamam gerekiyor şu an, nasıl bilemem, bu soruyu nasıl yapamadım. Bu tarz genel değerlendirmelere girmemek olacak. Yapmamamız gereken şeylerden bir tanesi. MEB'in soruları burada bizim için bir anahtar. Yani normalde MEB bu kadar fazla örnek soru yayınlamıyordu. İşte genel tekrar için birinci dönem konularından, 12. sınıf için birinci dönem konularından ve diğer sınıflar için de çok fazla soru paketleri yayınlandı. Bu paketlerden de faydalanmamız gerekiyor kesinlikle. Çünkü MEB'in soruları, ÖSYM'nin soruları her zaman bizim ışığımız olacak. Sınavları, ÖSYM sınavında, yani gireceğimiz sınavda bizim ışığımız her zaman çıkmış sorular olacak. Buna değinmişken çıkmış sorulara da çok dikkat etmek gerekiyor. Mutlaka çözümleriyle birlikte çıkmış soru çözmek sınava son 3 hafta kalmışken çok çok önemli diye düşünüyorum. Çıkmış sorulara bakalım. MEB'in yayınladığı işte birinci dönem tekrar testleri sadece sınıf değil. 9, 10, 11, 12'nin birinci dönem için birçok tekrar testi yayınlandı. EBA'da hocalarımız paylaştılar zaten bunları. Mutlaka ve mutlaka onları çözmelerini öneriyorum. Çözümlerine dikkat etmelerini öneriyorum. İkincisi deneme çözmek. 3 hafta kaldı. 3 haftalık mutlaka deneme çözmeye ağırlık vermek gerekiyor.
Evet hocam.
Nasıl çözelim peki? Mesela işte önümüzde 5 gün olsun. Bir gün tyt, bir gün AYT, bir gün tyt, tekrar AYT'ye dönüş. Bu bir seçenek tabii ki. Yine bunları kendi performansımıza göre belirleyeceğiz. Diyelim biz...
Ses gene gitti hocam. Donma yaşandı.
Geliyor mu şu anda?
Sesiniz şu anda gelmiyor ama.
Şu an geliyor mu?
Şu anda geliyor hocam. Yayında bir donmalar yaşanıyor. Şu anda iyi.
Tamamdır. Devam ediyorum.
Evet, bugün TYT.
Deneme çözmekten bahsediyorduk burada. tyt ve AYT denemelerini bir haftaya işte bir gün tyt, bir gün AYT şeklinde de yayabiliriz. Eğer bunu yapmak istemiyorsak ya da daha çok mesela TYT'de eksik hissediyorsak kendimizi 2 gün tyt, bir gün AYT çözebiliriz ya da tam tersini yapabiliriz. Bir senedir sınava hazırlanan sizsiniz. Kendi yeterliliğinizi, kendi akademik performansınızı en iyi siz biliyor olacaksınız. O yüzden burada bu düzeni kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Sadece yapmanız gereken şey, ben TYT'de mi iyiyim, AYT'de mi, hangisine daha ağırlık vermem gerekiyor? Biliyorsunuz TYT'nin süresi 165 dakika oldu. Yani bu benim konuşacak olursam tabii ki bazı öğrenciler için kendini ayarlamış olanlar için birazcık dezavantaja dönüştü ama okulun öğrencileri için konuşacak olursam onlar çok mutlu oldular.
Evet.
Çünkü zaten yetiştirememekten şikayetçiydiler. O yüzden yine yenilenmiş süreyi baz alarak yani 165 dakika hiç başından kalkmayarak deneme çözmek burada önemli. Eğer TYT'de zorlanıyorsak dediğim gibi en fazla ona ağırlık vermek, sonra AYT'ye geçmek. İkincisi ders denemeleri. Ders denemeleri çoğu öğrencinin elinde vardır zaten. Yani mesela bir gün içinde konu tekrarı yaptık, soru çözdük derken çok fazla halimiz kalmadı diyelim. Yani deneme çözecek kendimizde gücü göremiyoruz. Çünkü 165 dakika dediğimiz bir deneme analiziyle birlikte neredeyse günün yarısını alabiliyor. O yüzden çok kendimizde güç göremediğimiz günlerde bir tane ders denemesi çözmek de bizim için her zaman faydalı olacaktır. Bunu bu şekilde ilerleyebiliriz ve de şunu yapmamanızı öneriyorum. Denemeyi çözüp ben bugünlük denememi çözdüm, kapatıyorum. Tamam, bu kadar yeterli. Ya bu da bir deneme çözdüm demek değil kesinlikle. Deneme çözmek demek onu süresi boyunca başından kalkmadan çözdükten sonra da analizini yapmak demek. Yani burada deneme analizi dediğimiz şey mesela matematiği çözdüm, kapattım. Denemeyi bitirdikten sonra baktım 5 tane yanlışım var. Hangi konuda yanlış yapmışım? Hangi konuyu boş bırakmışım ve bir konunun neresinde hata yapıyorum? Yani mesela tuttunuz temel kavramlar.
Evet.
TYT matematik için konuşuyorum. Temel kavramlardan bir soruyu yanlış yaptınız. Oturup baştan aşağı temel kavram çalışamazsınız.
Gene donma yaşanıyor hocam.
Neresi? Düzeldi mi?
Donma diğerlerinde olmuyormuş ama sadece benim telefonumda mı oluyor anlayamıyorum ama sesiniz çok donuyor.
Donuyor mu şu anda? İzleyenler bir yazabilir mi? Eğer onlar da donmuyorsa devam edeyim ben.
Şu an geliyor hocam tekrardan. Bir sıkıntı var. Tek bende oluyor galiba. Diğerlerinde olmuyormuş ama bizde iyi diyorlar.
Tamam, onlar da iyiyse sıkıntı yok şu anda.
Duyuyor musunuz hocam? Selam hocam.
Süleyman, sende sıkıntı varmış.
Evet, kimse donma yok bende diyor ama bende bir sıkıntı oluyor. Buyurun, şu anda iyi gibi ama gene. Bende donma yaşanıyor.
Tamam, tamamdır. Yok diyorlar. Ben devam ediyorum o zaman. Evet, deneme analizinden bahsedelim.
Buyurun. Buyurun.
Tabii ki bu süreçte tekrar da yapacağız. Şöyle bir deneme analizinin şöyle de bir faydası olacak bize. Genel tekrar yapmak bizim için biraz korkutucu olabilir. Neden? Çünkü TYT çalıştık, AYT çalıştık. Neredeyse 4 senenin konuları var elimizde. Ve 3 hafta kalmışken hepsini bir tekrar edeyim demek çok mümkün değil. Bu bir de stres yaratacak bir faktör yine ekstra. O yüzden ne yapmamız daha mantıklı? Deneme analizi yaparak burada hangi konuda eksiğimiz olduğunu görmek daha mantıklı. Yani oturup da baştan aşağı 4 senenin tekrarını yapmak 3 hafta için mümkün olmadığından dolayı Deneme analizini yaptığımız zaman işte ben hangi konuda eksiğim, hangi konum yanlış kalmış, işte hangi konuda daha ileri gitmem gerekiyor vesaire gibi konuları daha iyi, daha bizim için pratiklik kazandırmış oluyor aslında deneme analizi dediğimiz kısım. O yüzden mutlaka deneme analizi yapalım. Tekrarlarımızı da deneme analizine göre yaparım. Yani ben baştan aşağı tekrar yapacağım gibi kendimizi bir stresin altına, bir yükün altına sokmayalım. Bir tanesi de bu. Bir de şu hataya düşmemek lazım. Şimdi mesela şu anda sınav puanları eklenecek, ortaöğretim başarı puanları, mezuniyet puanları eklenecek. İşte bahaneye kaçmak, olumsuz düşünmek her zaman daha kolaydır diyorum hep. Bahaneye kaçtığımız yer ne olacak? İşte benim ortaöğretim başarı puanım çok düşük. Önüme geçecek çok fazla insan var. O yüzden ben bu sınavda başarısız olacağım. Bunu dediğimiz zaman yine bir bahaneye sığınmış olacağız ve çalışmalarımızın önünde bir engel koymuş olacağız. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Artık başkasının ortaöğretim başarı puanı, mezuniyet puanı bizim için bir önem arz etmiyor. Artık biz kendimiz biliyorsak, çünkü 3 hafta kalmış.
Evet.
Bu süreden sonra belirleyici olan zaten bizim sınavdaki performansımız olacak. O yüzden mutlaka burada odaklanmamız gereken şey kendi ortaöğretim başarı puanımız, kendimizin 3 hafta içindeki performansı olması gerekiyor. O yüzden başkalarının puanlarıyla işte onlar daha iyi yapıyor, ben yapamıyorumlarla çok fazla kendimizi strese sokmayalım diye düşünüyorum.
Evet, bir kıyaslama.
Eksiklerimiz aynen. Eksiklerimiz mutlaka vardır. Yani öğrencilere ben hep şunu dedim. Hiçbiriniz yarış atı değilsiniz. 7/24 ders çalışmış olmanız mümkün değil. Her konuyu çok iyi yapmanız da mümkün değil. Yani her insanın her noktada birinci olanın da eksiği olacak. Bininci olanın da işte 100.000. olanın da. Herkesin bir eksiği var bu sınavda. Hepsini tam olarak yapmak mümkün değil. Şu anda o yüzden tutup da ben işte 3 konuyu eksik bıraktım. İşte matematikte diyelim 30 konu var. 27 konuya çalışmış. 3 konu için hayıflandığından dolayı yapamayacak. Yani bu da bizi ekstra bir strese sokacak. O yüzden burada da yine yapmamız gereken şeylerden bir tanesi bitirdiklerimize, çalıştıklarımıza odaklanmak olacak. Eksiklerimizi artık bir geride bırakalım. Çünkü tamamlayabileceğimiz bir süre kalmadı bunları. Ne kadar yaptım ben verdim.
Evet.
Ben bu kadar çalıştım. Bu da benim yapabildiğim dememiz gerekiyor aslında bu noktadan sonra artık. Bu konuyla ilgili bir bakıyorum şöyle notlarıma, başka diyeceğim bir şey var mı? Bu konuyla ilgili başka bir şey yok. Diğer soruya geçebiliriz.
Peki 3 hafta kala durumu değerlendirdik. Peki hocam son gün, son bir gün kala ve sınav anında gene aynı şekilde yapılması ve yapılmaması gerekenler nedir?
Şimdi şöyle, bu öğrencilerin kendisine göre Farklılık gösteren bir şey. Yani sınavdan işte 3 gün önce ders çalışan da var, bir gün önce çalışan da var. Hani bu noktada sınavdan 3 gün önce bırakın derler mesela genelde ya da bir gün önce bırakın. Hani tam olarak bir şey söyleyemiyorum. Bu tamamen öğrencilerin karar vermesi gereken bir şey aslında. Şöyle yapmaları daha iyi olur. Mesela 3 gün önceden çok fazla artık hani eski tempoyu bırakmak birazcık daha iyi olur diye düşünüyorum. Hani çok fazla kendini yoracak şekilde çalışmaktansa biraz daha böyle hafif tekrarlara bırakmak olur. Bir gün önceden çalışmayı bırakmaları iyi olur diye düşünüyorum. Hani 3 gün önceden gibi bir gün koymuyorum araya. Akıllarında kalmasın, çalışmadım, çalışamadım vesaire demesinler. O yüzden şöyle yapmak daha mantıklı. Bir gün önceden çalışmayı bırakabilirler. Hani bir ferahlamak adına. Onun dışında girecekleri okullar zaten mesela bugün Milli Savunma Üniversitesi'nin giriş yerleri belli oldu.
Hı hı.
Milli Savunma Üniversitesi sınavının giriş yerleri belli oldu. Sınava da 10 gün kaldı tam. Muhtemelen YKS'den de 10 gün önce sınav giriş yerleri açıklanacaktır diye düşünüyorum. Mutlaka bir işte sosyal mesafe ve maske kurallarına uyarak sınava giriş yapacakları binaya bir gitmelerini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Bunu tavsiye etme sebeplerimden birisi şu. Meram'da özellikle anıt bölgesinde ismi karıştırılan çok fazla okul var. Biz hocalar da karıştırıyoruz kendi aramızda. Birçok çünkü mesele var ve ismi benziyor birbirine.
Evet.
Sen de biliyorsundur. O yüzden eğer o civar özellikle okul bir gidip bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Tabii ki şöyle de yapabilirler. Eğer görme imkanları varsa ve bu konuda bir stres yaşıyorlarsa sınava girecekleri salonu, sınava oturacakları sırayı da bunlar önceden ayarlanan şeyler çünkü gidip görmelerinde fayda olduğunu düşünüyorum. Çok stres yapmıyorlarsa sadece sınav binasının yerini bilmek önemli. İkincisi yine sınava az bir zaman kalmışken denemeleri kurşun kalemle çözmeyi tavsiye edebilirim. Eğer bu konuda sıkıntı yaşıyorlarsa. Yani öğrencilerin kendilerinin yönlendireceği bir süreç. Yani uçlu kalemle girmeyecekler sınava. Kendi sıralarında girmeyecekler. Bunu göz ardı etmemek lazım. Kurşun kalemle çözmeleri kendilerine yine iyi olur diye düşünüyorum. Hani sınav denemelerini artık böyle çözebilirler az bir zaman kala. Şunu yapmakta da fayda var. Mesela 10-15'te TYT'ye girecekler cumartesi günü. 10-15'te girecekler için yine sabahtan 10-15'te kalkıp deneme çözmeye başlamak.
Evet.
Hani artık vücudu biyolojik saati ona göre ayarlamak da iyi olur diye düşünüyorum. Yine sınavdan bir hafta önce uyku saatini ayarlamak da önemli diye düşünüyorum. Yani sabahları artık erken kalkıp gece erken yatmak iyi olacaktır. Özellikle zaten evlerde olduğumuz için hani çocuklar çok fazla gece oturup sabaha kadar oturup işte geç yatmalara başladılar. Öğlen kalkıyorlar falan. Bu sınavdan özellikle bir hafta önce düzeltilmesi gereken bir süreç. Çünkü bir gece önce erken uyumak isteyecekler ve vücut düzeni ona alışkın olmadığı için yapamayacaklar. Uyuyamadıkça daha çok stres olacaklar. Bu yüzden de mutlaka bir hafta öncesinden uyku düzenini ayarlamakta fayda var diye düşünüyorum.
Yine sınavdan bir gün önce mesela tuhaf yiyecekler yememelerini öneriyorum. İşte sınavda zihin açıyor vesaire gibi, tabii ki zihni açan, beyne faydalı yiyeceklerimiz var ama daha önce alışık olmadığımız bir şeyi vücudumuza almamamız gerekiyor. Çünkü zaten stres hissedeceğiz kendimizde. Bir de eğer bize dokunacak bir şeyse daha önceden yemek çok şey değil, sağlıklı değil. O yüzden mutlaka 3 gün önceden bir bu işte farklı yiyecek alımını ya da bir gün önceden bırakmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Kahvaltı da önemli değil mi hocam sınava gitmeden önce?
Normalde yaptığınız kahvaltı çok ağırsa diyorum hani çocuklara birazcık daha hafif bir kahvaltı daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Daha önce yemediğiniz bir şeyi de yine zihnimi açacak diye tüketmek çok doğru değil. Biliyorsunuz sınav anında yine tuvalete gitmeniz yasak olacak. O yüzden eğer böyle bir sıkıntınız varsa bunu stres haline getirecekseniz sıvı alımına da dikkat edin sabahtan. Yanınızda tabii ki bir şişe suyunuz bulunsun. Tabii ki ağız kuruluğu vesaire hissedebilirsiniz, içmek isteyebilirsiniz. O yüzden bulunsun ama hani çok fazla sizi zorlayacak kadar sıvı alımına da gitmemek gerekiyor. Bir gün öncesinden vücudunu zorlayacak bir aktivite yapmamak gerekiyor. Yani bir spor gibi daha önce yapmadığınız ya da işte daha önce yapsanız bile o gün için en azından onu bir terk etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Birazcık manevi anlamda rahatlamak isteyebilirsiniz. Bunun için de tabii ki yapabileceğiniz şeyler var. Daha önce neler yapıyorsanız hani işte dua ederek artık çünkü sizin elinizden geçti, bir sınava bir gün kalmış, yapabileceğiniz sizin dışınızda yapabileceğiniz hiçbir şey yok. O yüzden yine manevi anlamda rahatlamak adına bir dua edebilirsiniz diyorum öğrencilere. Sınav anında bir de şöyle bir durum var. Sınava tam girdiniz, görevlilerle hala iletişim kurabiliyorken, çünkü sınav anında konuşmak çok doğru değil. Tabii ki bu süreçten dolayı maskedir vesaire bunlarla ilgili konuşmayla alakalı muhtemelen bir takım esneklikler olacaktır ama siz yine de işinizi sağlam alın. Sıralar mesela bazen okulların sıraları çok sağlıklı olmayabiliyor. Hani ya size göre yüksek kalabiliyor, işte sallanabiliyor. Eğer bunlardan rahatsızlık duyuyorsanız, tabii ki kesinlikle yapın demiyorum. Bu bazı öğrenciyi rahatsız eder. Eğer rahatsız oluyorsanız mutlaka düzenini de ayarlayın sınava başlamadan önce.
Evet.
Yani görevliler size yardımcı olacaktır zaten. Sınavadan bir kontrol edin. Sıranızın işte sallanan, aksayan bir yeri var mı? Bunu da mutlaka düzelttirin sınav görevlilerine. Onun dışında maskeyle sınava girmek zorunda mıyım diye çok fazla öğrenciler soruyor. Şu anda sınav salonları artırıldı. Bunun önüne geçebilmek için, hani daha mesafeli olması için. Ben zannetmiyorum hani illa maske takın diye sınav anında zorlayacaklarını ama yine de tedbirli olmak diye düşünüyorum.
Stres bulaşıcıdır, psikolojik sağlamlık bulaşıcıdır. Yanımızda birisi mutluysa biz de mutlu hissederiz kendimizi. Yanımızda birisi aşırı stresliyse biz de stresli hissederiz. O yüzden şuna da dikkat etmekte fayda var. Sınav işte binasına girmeden önce o bahçede çok muhatap olmamaya çalışın. Çünkü aşırı stresli insanlar olacak. Diyeceksiniz ki belki yani biz ne yapacağız? İşte bu stresli, ben stresli değilim ya, hani bende bir problem mi var? Bu düşünceye bile kapılabilirsiniz o sınav anının heyecanıyla. O yüzden sınav bahçesinde de çok fazla insanla muhatap olmamaya çalışın diyorum.
Hı hı.
Başka sınav anı ile ilgili aklıma bir şey gelmiyor.
Bunu aktarmak istiyorum hocam müsaadenizle. Şimdi TYT'den çıktıktan sonra malumunuz bir gün sonra AYT var. Bu iki gün arasında peki ne gibi şeyler yapılmamalı?
Yani yine aynı şeyleri söyleyebiliriz aslında. Hani TYT'den bir gün önce neleri yapmadıysak, neleri yaptıysak bu bir gün arasında da yine aynı şey devam etmek gerekiyor.
Aynı şey.
Tabii zaten bir gün önceden uyku düzenimizi de ayarlamış oluyoruz TYT. AYT'de de yine aynı düzende devam edeceğiz. Zaten arada bir günlük bir fark var. Hani bizim için düzeni bozacak çok şey yok.
Evet.
Yine hani sınavdan çıkıp bir rahatlama hissedeceksiniz tabii ki. Hani onun heyecanıyla yine farklı işte sizi zorlayacak aktivitelere girmesinler. Sadece kafa dağıtacak şeyler yine yapabilirler ama dediğim gibi azami dikkatle yapmak gerekiyor. Yani sınavdan bir gün önce başınıza bir iş getirip tabii ki yine Allah'tan ne geleceği belli olmaz. Dikkat etmekte fayda var. Biz elimizden geldiğince dikkat edelim.
Evet. Teşekkür ediyorum hocam. Aktarmak istedikleriniz başka bir şeyler varsa buyurunuz. Yoksa tekrardan teşekkür ediyorum ben.
Tamam.
Gerçekten güzel bir yayın oldu inşallah. Hem YKS'ye hazırlanan öğrencilerimiz hem de velilerimiz de katılım sağladılar bu konu için. Çok teşekkür ediyorum ben. Ağzınıza sağlık diliyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Ben teşekkür ederim. Öğrencilerime bir başarılar dileyim ben de buradan. Hepsini bir arada görmüş oldular.
Tabii buyurun.
Ayrıca teşekkür ediyorum katıldıkları için. Katılımcı sayısından bakıyorum yorumlardan falan. Semih bir şey sormuş. Sınava girmeden soru paragraf çözsek işe yarar mı? <laughs> Hiçbir şey yapma sınava girmeden önce. Bu zamana kadar sen yeterince çözdün zaten, tamam mı? Sınava girmeden önce sadece kafamızı boşaltalım, bol bol dua edelim, kendimizi de çok fazla dinlemeyelim, işte yapamayacağım, olmayacak vesaire, bunları düşündüğümüz anda başka bir şeyler düşünmeye çalışalım. Onun dışında da içimizi ferah tuttuktan sonra yapacağımız fazla bir şey yok. Sürecin başından beri zaten öğrencilerimizin hep yanında olmaya çalıştık. Ben de ilk defa bir canlı yayın yaptım. Arada takılmışlığım olmuştur, kusuruma bakmasınlar.
Estağfurullah.
Ben dinleyen herkese, katılan herkese teşekkür ediyorum. Yine bu konuyla ilgili, sınav anıyla, stres yönetimiyle ilgili soruları olan öğrencilerim olursa zaten numaram var, hepsinde sorabilirler, yazabilirler. Teşekkür ediyorum tekrardan. Hepsine başarılar diliyorum. Yapabileceklerine inanıyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar inşallah. Sağ olunuz.